Arkadaşlar bugün döner efsanesi oynayacağız. Ben bir kere oynadım. İşte yeni güne başlıyor. Hop. İki dakikamız var. Tamam tamam tamam. Patates. <gasps> Müşteri geldi. Hayır. Ver şunu, ver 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 ver.
Emrinizdeyim.
Ay, ver ver.
Anlaştık.
Hemen döner döner döner. Hadi. Hayda. beş dört üç. Neyse yeni açalım, yeni açalım ne olsun. Tamam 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 tamam. Hop. Al. Yeter. Hop hop hop. Şunu ver. Öf abi git abi.
Zevkle.
Hemen. Bari sana vereyim. Hoppa. Hayır. Hayır. Kapan kapan. Aha aha aha. Hemen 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 hemen. Oo. Bu oyun, bu oyun hoşuma gitti bak. Çok güzel oyun. Böyle. Oo. Hatta. Bak azıcık patates kalmış ya. Hadi. Yes, yetti. Ne versem? Şuradaki abimize verelim diyeceğim de kapanmıyor. Abimize verelim hemen. Hoppa. Yani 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 yani. Tamam kapan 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 kapan. Ki versem ki versem ki versem şu abi çok beklemiş. Hadi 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 abi abi ver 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 ver.
Ne? Sorun değil.
Öf böyle oyun olmaz olsun ya.
Hemen geliyorum.
Hadi git. Dükkana da bakacağım arkadaşlar. Oyun bitince. Tamam şuna verelim. Ya iki tane döner istiyor. Oha. Hayır. Ona vermem lazım. Hayır. Çok beklemiş. Kapa kapa kapa. Ay kapansana. Ah ah be. Tam da veriyordum ya. Gün bitti. İyi. Güzel bir şeyler kazandım.
انتهى اليوم. The day is over.
Arkadaşlar az önce e, reklam çıktı.
El día ha terminado.
Oraya muhtemelen kesmişimdir unutmadıysam.
La journée est.
Tamamdır. Şimdi dükkanımıza girelim. Bakalım dükkanda ne var. Heh. Ne var? Aa, çok pahalı. O yüzden olmuyor. Ana meyve suyu falan da alabiliyoruz da paramız yok. Daha fakiriz. Başla güne diyelim. Aha.
Yapamıyorum. Yapamıyorum. Tamam yeter. Ay ya müşteri hemen geliyor ama ya. Müşteri hemen gelmese keşke.
Emrinizdeyim.
Ya bu da bir yardım etmiyor ki, çırak bırak da yok yani. İş, ya versem olmuyor mu böyle? Hadi abi hadi. Ya. İşte koymadım. Yani, yani o kadar bekleyeceğim abi. Az para veriyor bir de. Oo, iki tane döner istiyor ya. Git onu internetten sipariş et be. İyi, birazcık fazla zaman var. Al. Hadi yetsin ayda. Tamam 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 tamam. Hadi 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 hadi. Çok fazla döner satacağım. Çok fazla, çok fazla. Al abla git sen. Paralarımı ver, paralarımı. Kime vereyim? Soldakine vereyim. Hop. Hop aha verdim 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 verdim. Abi uyuma. <laughs> Sonra bütün paralar sana geçiyor abla ya. Var ya haksızlık. Aha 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 aha. Uuu. Para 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 para. Aç aç aç. Hadi ne olur yetsin. Ne olur. Bundan sonra yeni kısaltacağım. Tamam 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 tamam. Hayır ya. Keşke en sağdaki adam abiye verseydim ya. Hadi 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 bit. Heh. Ya öf. Şimdi az para veriyorlar. Abim bir dakika bekle abi. Bekle. Ha, azıcık kaldı para. Hadi be. Heh. Hop, hop, ver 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 ver. Hadi abi. Al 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 al. Hop paralarım paralarım. Önce en sağdaki abi, yani ortadaki abiye vereceğim. Hayda. Aa, vermişim zaten ondan. Hayda, yedi saniyem kaldı hadi. Şimdi abiye vereyim yeter hadi. Yes. Paralara paralara paralara. Yes. Birazcık aldık bir şeyler. yüz doksan sekiz paramız var.
انتهى اليوم.
altmış iki T L kazanmışız. Evet, T L dediğime bakmayın, ben öyle şey diyorum. Hadi dükkandan bir şey var mı? Yok. Geç. iki yüzü şey alabilirsin diyor. Meyve suyu. Yine güne başlayalım.
Hemen aa, onu hemen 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 hemen. Tabii müşteri hemen gelmez. Ha, patatesimizi yapalım ya. Ah be. Daha bismillah demedik, müşteri geldi ya.
Zevkle.
Hemen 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 hemen.
Hemen geliyorum.
Abla abi. Abi hadi bekle azıcık. Ya şu iki inşallah şunlar iki tane söylüyor da. İnşallah söylemez bu sefer. Eh iyi bir tane. Ya niye açıyorum? Ya niye yapmadım ya ben bu döneri? Hemen koyardım verirdim abiye ya. Bekliyorum bir de döneri. Hop. Aha abiye dönerimiz. Bari sen isteme be. Hadi iki tane isteme be. Ya biliyordum bunun iki tane alacağını ya. Vallahi sağ soldaki abiye vereceğim. En soldaki abi. Ya paketlemedik ya. Abi bir tane al. İkincisini de başka yerden sipariş et abi. E, belki döner. Hangi, hangi döner daha e, güzel challenge yaparsın belki. Yani. Aa! Abi abi çok acıkmış abi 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 abi. Kapa kapa kapa. Yes. Abi biraz daha acıkmadan dönerini verelim abi. Hemen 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 hemen. Hemen. Aha. Al. Aa, hayır. En sağdaki abiye niye vermedim? Abi gitme ne olur. Hadi al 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 al. Para ver para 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 para. Hayır patatesim yok. Bunlar bekler inşallah benim. Hop.
Emrinizdeyim.
Ver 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 ver. Geliyor geliyor geliyor. Bana ben de acıktım la. Hadi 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 lan. Ee, en sık olana vereceğim dur. Bu en sık olan. Allah abi sen orada yanmıyor mu ya? Yanında da ısıtıcı var abinin. Aha. Hadi la. Hadi hazırlayabilirim. Hadi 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 hadi. Aa, şu abi abi al. Ah be. Tam da veriyordum ya. Neyse arkadaşlar en azından e, e, artık şey alabiliyor. Meyve suyu. Geç. Dükkan.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
İnşallah daha fazla para verirler diyoruz ve alıyoruz. Yay. Yay. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi oyunumuza başlayalım. Aha. Nerede? Güzel abidedir.
Ee, hadi hadi hadi. Aha ya, dakika bir gol bir müşteri geldi.
Sorun değil.
Aha geldi. Niye? Şey, ooo, ne istiyor? Ya bir sürü isteme ya. İki tane isteme ya. Bir tane iste ya. Neyse zaten üç tane istemiyorlar. Bir de bunlar üç tane isteseydi olay. Koy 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 koy. Hemen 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 abi. Abi şeyini vereyim abi. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Al abi. Hadi görüşürüz abi. Ya gitmiyor ki. Bir tane daha verdi. Hemen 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 hemen. Bir tane daha döner. Tam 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 tam. Hangisi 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 hangisi. Şu daha çok sinirlenmiş. Şuna verelim. Hayır. Ee, bir de ver gitmiyor. Meyve suyunu vermeyince. En sinirlerine. Her zaman en sinirlerine vereceğim ben. Çünkü daha fazla sinirlenmesin. Yoksa az para veriyor. Az para vermeseydi en az sinirlerine verir. Yani öyle biliyorum. Belki gidiyordur müşteri o. Ondan da olabilir. E tabi gerçek hayatta o kadar beklerken oluyor. Oo, iki tane vermeyeceğim bu arada en sağdakine. Belki veririm. Oh, bitmiş bitmiş.
Zevkle.
Ver ver ver. Ver ver. Verme. En sağdakine dürüm mürüm yok. Gitsin. Oo. Aman. Vallahi iki tane isteyenlere vermiyorum. Oha, kaç tane kişi iki tane istedi ya. Öf. Yap. Neyse abi al. Şunu vereyim bari. Aa, keşke onlara şeyini verseydim. Ee, meyve suyunu. Yoksa yine de para alırdım muhtemelen. Belki o abla meyve suyu istememiştir, bilmiyorum. Neyse al al al. Ver. E, yapamayız zaten. Beklemekten başka çözüm yok.
انتهى اليوم.
Neyse arkadaşlar, bu son tur olsun. Sonra videoyu bitireceğim. Aha, yeni gün başladı.
Anlaştık.
Hemen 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 hemen. Bitmiş bitmiş.
Ya önce bence bunları yapmalıyım. Hayda, müşteri geldi ya. Hemen de müşteri geliyor. Hemen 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 hemen. Oh, dönerler dönerler. Geliyor geliyor. Kapa. Hayır, niye kapattım? Ayda. Al al. Önce şunları bir vereyim ben sana. Neyse hadi iki tane isteyene de veriyorum. Hemen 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 hemen. Ya iki tane hazırlayamıyoruz mu? Bir tezgahta. Çok güzel olur. Aa, hazırlayabiliyoruz. Süper. Yapabilirim ki o zaman ben böyle. Aha al. Al. Hadi görüşürüz. Bir dakika, dönerleri kesiyorum. Ya bunlar da hemen sıkılıyor ya. Al dayı. Ya kaç tane şey harcadım ya. Kime vereyim? Şuna vereyim şuna. Abimiz ya. Vallahi. Abi çok bekleyecek, çok bekleyecek. Para bana vermiyor ya. Ha abi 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 çok az kaldı. Hayda. Neyse açık vereyim ben. Ay vallahi mayonez az kaldı. Oo. Oh. Neyse yine de alıyoruz paramızı.
Emrinizdeyim.
Ver ver ver. Ver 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 ver. Aha aha. Kapa kapa kapa. Ne açayım ne açayım? Şuna vereyim şuna vereyim. Ayda. Neyse bu gitsin, bu da gitsin. Azıcık para veriyor. Bitti ya. Ne olur bir tane iste. Hadi bir tane iste. Aha iyi. İsterseniz o meyve suyuna üç tane isteyin, dört tane isteyin yani. Ama dürümden istemeyin abi. Hayda öf. Bir tane meyve istiyorum. Al. İki tane dürüm istiyor, bir tane meyve suyu istiyor abi ya. Çok saçma.
Hemen geliyorum.
Ya gelme gelme. Hadi hadi. Hadi bari şuna verek be. Hadi be. Veremeyiz veremeyiz. Ah be. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.